İstiklal Marşı ne demektir? Vatanını canından ve cananından üstün tutmaktır.
İstiklal Marşı nedir? İstiklal Marşı yeri geldiğinde kükremiş sel olmak, yeri geldiğinde bendini çiğneyip aşmaktır. Toplu tüfeğin karşısında iman gücüyle durmaktır.
İstiklal Marşı nedir? İstiklal Marşı kefensiz şehitlerin yüreğine serpilmiş sudur.
İstiklal Marşı nedir? İstiklal Marşı düşmana karşı vatan için gövdeni siper etmektir. Bastığın yerlerde ecdadının yattığını bilmektir.
İstiklal Marşı nedir? İstiklal Marşı, Hakka tapan milletimizin sinesindeki imandır. İstiklal Marşı nedir? İstiklal Marşı, Nazilli'nin boynunu büktürmemektir.
İstiklal Marşı ne demektir? İstiklal Marşı ezanı dindirtmemek, bayrağı indirtmemektir. Şehit olup arşa yükselmeyi istemektir.
O günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir felaket karşısında bunalan ruhların ıstıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz, onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın.